Sahara Group iki bin sekiz yılında kuruldu. İlk olarak iş geliştirme faaliyetleriyle Türkiye ile Orta Doğu veya Arap dünyası daha geniş anlamda. Daha sonra eğitim yönlerine yöneldik. Çok geniş yelpazede eğitim organizasyonları yapıyoruz. Talepler geliyor bizim çalıştığımız ülkelerden. Şu anda kırk altı ülkeye hizmet veriyoruz. Bu ülkelerden gelen talepleri Türkiye'den veya Türkiye'nin çevresinde veya Türkiye'ye ulaşabildiğimiz diğer taraflardan çözüm ortaklarımızın destekleriyle bu eğitimleri vermeye çalışıyorlar, çalışıyoruz. Eğitimlerde herhangi bir sınırlama yok. Talep neyse onu karşılamaya yönelik bir iş modelimiz. E, havuzumuzda bin iki yüzün üzerinde eğitmen var. İşbirlikte olduğumuz çok çeşitli kurum kuruluşlar var. Ee, üniversiteler, bakanlıklar, çeşitli kurum kuruluşlar. Bizim eğitim verdiğimiz firmalar genelde petrol firmaları. Diğer bir alan telekom firmaları. Dolayısıyla havacılık sektöründeki bakanlıklar. Sektör aslında sınırlı bir hizmet değil. Ama örnek olarak Saudi Aramco'dur, Suudi Arabistan'ın çeşitli petrol firmaları, Libya'nın petrol firmaları, Umman'ın, bankacılık, çeşitli ülkelerin merkez bankalarına hizmet verdik. Havacılık sektöründeki çeşitli firmalara, de, savunma sektöründeki firmalara e, talebe bağlı olarak e, bu eğitimleri yapıyoruz. Web sitemizde ellinin üzerinde kategori var. Her kategoriye tıklandığında e, geniş bir e, eğitim listesi çıkıyor. O eğitimlerin detayları var. E, kursun e, özeti, e, kimler için uygundur, e, kursun hedefleri, gün be gün kursun içindeki e, konular. Bu şekilde bin beş yüz, bin beş yüzün üzerinde eğitim, yani aslında dünyadaki nadir olan e, bir e, portföy diyelim. Firmamızın merkezi İstanbul. İstanbul olmasının çeşitli avantajları var. Hem müşteriler açısından İstanbul'a geldiklerinde İstanbul'u gezmeleri, buradan başka taraflara geçmeleri kolay olur. İstanbul'un doğal olarak bir kültürel, turistik bir atraksiyonu var. Artı bizim açımızdan da eğitmen veya kalibreli personel, profesyonel bulmak açısından da önemli. Dolayısıyla burada çok çeşitli ülkelerden değişik background'a sahip çok insan var. Onları eğitimlerimizde değerlendiriyoruz. Ama yaptığımız eğitimler sadece İstanbul'a sınırlı değil. Bazen eğitimler başka bir şehirde de istene, istenebiliyor. Bursa'da yaptık, Yalova'da, Trabzon'da gelen talep üzerinde veya yurt dışında Londra, New York, Hollanda gibi Arap dünyasında da çeşitli eğitimler düzenledik.